Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Ramazan ayı geldi, hayırlarla gelsin İnşallah. Evimize bereket, huzur, mutluluk getirsin. Ee, iftar derdi var, bir de sahur derdi var. Sahurda ne yiyeceğiz derdi var. Ben şimdi size bizim ailemizin geleneği bir börek tarifi vereceğim. Kıymalı bir börek, kızartılarak yapılan bir börek. Bunun için önce malzemelerini sayayım. Ee, böyle bir büyük bardak yoğurdum var. Karbonatım var. Şekerim var. Tuzum var. Yumurtam var ve unum var. Önce hamurunu bir güzel yoğuralım. Öncelikle yoğurdumu boşaltıyorum kabımın içine. Bir yumurtayı içine kırıyorum. Sonra üzerine bir tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. Böyle çatal yardımıyla iyice karıştırıyorum. Elimize yapışmayacak bir hamur yapacağız. Elenmiş. Önce bir su bardağı bir unumu koyuyorum. Sonra üzerine böyle bir tatlı kaşığı kadar, e, çay kaşığı karbonat koyuyorum. Ve yoğurma işlemine başlıyorum. Hamurumu yoğurdum. Böyle ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Şimdi hamurumun üzerine böyle temiz bir bezle kapatıyorum ve dinlenmeye alıyorum. Geldik böreğimizin iç harcını yapmaya. İki tane soğanımız var. Maydanozumuz var. Kıymamız var yaklaşık iki yüz gram kadar. Sıvı yağımız var. E, pul biber, kimyon, nane ve reyhan kullanacağım. Karabiber de kullanacağım içinde. Bir de tuz kullanacağım. E, içli köfte içine benziyor ama değil. İçinde ceviz yok. Bir tek eksiği cevizinin olmaması. Çok lezzetli bir iç hazırlayacağım. Ocağın başında görüşürüz. Evet, ocağın altını açtım. Tavama biraz yağ döküyorum. Sonra içine küp küp doğradığım soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarım kavruluyor. Hemen içerisine kıymamı katacağım.
Birlikte harmanlayıp kavuracağım. İçerisine sırasıyla e, pul biber, nane, karabiber ve reyhan ekledim. Birazcık da kimyon koydum. Birazcık da böyle kavuruyorum. İyice baharatlarıyla kıyması özdeşleşsin diye. İç harcımı ocaktan indirmeden önce şöyle bir iyice karıştırayım. Üzerine ince kıydığım maydanozları ekliyorum. Çok da ince kıymanıza gerek yok. Zaten içini yumuşayacaklar. Şöyle karıştırıyorum. Her tarafında maydanoz olsun. Sonra soğumaya bırakacağım. Ve hamurlarıma başlayacağım. Hamurum dinlendi. İçimi soğumaya bıraktım. Şimdi hamurumdan böyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Tezgahı unluyorum. Şöyle elimle bastırıyorum birazcık. İki tarafından da. Sonra böyle açıyorum. Ne kadar ince açarsak o kadar daha iyi. Çünkü bu börek puf puf olan bir börek. Şöyle göstereyim. Gayet ince oldu. Soğuyan içimden hemen şöyle dolu bir kaşık alıyorum ve böyle ortasına döküyorum. Sonra ikiye katlıyorum. Uçlarını iyice sıkıca bastırıyorum ki yağın içine attığım zaman patlamasınlar. Şöyle şu şekilde göstereyim. Çiğ börek tarzı bir börek ama çiğ değil. Bütün böreklerimi yaptım ama hamurum kaldı. Şimdi e, isterseniz bu hamuru buzlukta da muhafaza edebilirsiniz ama yok ben hemen tüketmek istiyorum diyorsanız da şöyle yine açıyoruz. Merdanemin bir yeri takılıyor benim. O yüzden biraz zor açıyorum ama merdanemi değiştirmeliyim en kısa zamanda. Şöyle açtım ve şöyle ortadan kesiyorum. Tekrar bir kere daha kesiyorum.
Bıçaklarımın hepsi makinede. Siz daha keskin bıçaklar kullanın. Şöyle. Sonra böyle bere kesiyorum. Baklava dilimi gibi. Bunları da böyle sade kızartacağım. Böreğimizi derin böyle bir e, kızartma tenceresinin içinde bol yağda kızartmalıyız ki yağ çekmesin. E, yağın olup olmadığını anlamak için böyle içine küçük bir hamur parçası atıyoruz ve kızıp kızmadığını ölçüyoruz. Benim yağım olmuş. Hemen ilk böreğimi atıyorum. Bismillah. Bol yağda kızartıyoruz böreğimizi. Ama yağ çekmeyecek börek. Bol yağda kızardığı için. Böyle pofur pofur olacak.
Böreklerimizin hepsi kızardı. Sırada küçük hamurlarımıza geldi. Şimdi onları kızartıyorum. Ondan sonra servis edeceğim. Balık gibi yüzecekler yağın içinde. Hop. Kıyma böreklerim hazır. Sahurda midemizi şenlendirecek. Şöyle açıp göstermek istiyorum. İçinde mis gibi kokuyor. Gayet lezzetli olmuş. Tarifimi beğendiyseniz lütfen gönderimi beğenip kaydetmeyi unutmayın. YouTube'dan da kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize sağlıklı, huzurlu bir Ramazan geçirmenizi diliyorum. Afiyet olsun. Hepiniz sevgiyle kalın. Hoşça kalın.